Sayın seyirciler, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu parti genel merkezinde yapılan toplantıya katıldı. Basının sorularını cevaplandıran Kılıçdaroğlu, hükümetin IŞİD konusundaki tutumunu eleştirdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin kuruluşunun doksan birinci yıl dönümünde C H P Genel Merkezi'nde milletvekilleri, parti meclis üyeleriyle sohbet toplantısında bir araya geldi. Kılıçdaroğlu, milletvekilleri ve parti meclis üyelerine hitap ettikten sonra gazetecilerin sorularını cevaplandırdı. Gündemde IŞİD örgütü vardı. C H P lideri hükümetin bu konudaki tutumunu eleştirdi.
IŞİD bir terör örgütüdür. kırk dokuz diplomatımız şu anda IŞİD'in elinde rehin. Hükümetin bir basiretsizliği var. IŞİD'e terör örgütü demekten çekiniyor, korkuyor. Ve bu konuda çok net ve açık bir tavır almış değil. Bütün ülkelerin gördüğü kaygıyı adeta Türkiye Cumhuriyeti görmüyor. Dışişleri Bakanlığı'nın, Başbakan'ın bu konuda daha aktif olması lazım. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Orta Doğu politikasının yanlışlığını defalarca dile getirdik. IŞİD terör örgütünün elindeki silahların önemli bir kısmı Türkiye'den giden silahlarsa her şeyden önce hükümetin oturup kendisini sorgulaması lazım. O silahları kime gönderdi?
IŞİD konusunda oluşturulması planlanan askeri koalisyon konusundaki görüşlerini de açıklayan Kılıçdaroğlu, koalisyonda Türkiye'nin de yer almasına karşı çıkmayız dedi.
Orta Doğu'da e, IŞİD'e karşı yapılacak bir operasyon, uluslararası bir operasyonda e, Türkiye'nin yer almasına karşı çıkmayız. Çünkü Türkiye savunma açısından Batı, Batı İttifakı'nın bir parçası zaten. Karşı çıkmayız.